<clears throat> Amcaoğlu Necmettin Yıldız yazmış. Sevgiler selamlar Necmettin hocama. Yine kuzenim İlhami Yıldız Samsun'dan sevgiler selamlar. Konuğumuza hoş geldin demiş. Ali abi size selamlar var.
Aleykümselam. Sağ olsun.
Aleykümselam.
Kadir Çakır Samsun'dan yazmış. Bizi her hafta takip ediyor. Takip eden, sürekli takip eden seyircilerimizden bir tanesi. Konuğumuza hoş geldin demiş. Bizlerden de iyi akşamlar, hayırlı yayınlar diye yazmış. Teşekkür ediyoruz Kadir'e.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Engin Yıldız Beşiktaş'tan, İstanbul Beşiktaş'tan amcamın oğlu yazmış. Sevgi ve selamlar demiş. Konuk sanatçımız ve sizlere hoş geldin diyorum demiş bizim adımızda. <clears throat> Sevgiler sunuyoruz. Fatih Yıldız yeğenim yazmış. Ona da sevgiler olsun. Cemal Eraslan, hayırlı programlar Alak Yürek, Ercan Yıldız konuklarınıza başarılar dilerim demiş. Cemal kardeşim de bize her hafta
Teşekkürler.
Selam olsun abicim ya.
mesajını gönderiyor. <clears throat> Sevgiler olsun. Bekir Suca kardeşim zaten her hafta bize yazıyor, mesajını tekrar göndermiş. Teşekkür ediyorum. Batuhan Yıldız kuzenime de teşekkür ediyorum. Mesajını yine göndermiş. Şükrü Tarhan, selam, mutluluklar, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum demiş. Konya Bozkır Karaçay Karaardınç mahallesinden yazıyor. Selamlar sizlere olsun. Teşekkür ediyoruz. Melike 9187 iyi yayınlar, programımızı ailecek izliyoruz. Bursa'dan selamlar da diyor yazmış. Bizden de Bursa'ya gönül dolusu selamlar olsun.
Sevgiler sahip.
İlker 5855 Ali abi hayırlı akşamlar, senden şarkı istiyorum demiş. Konya'dan yazmışlar. Ali abi okuduğun eser gitsin ya da sıradan bir eser daha gönderirsin inşallah. Sinan Şahin kardeşim teşekkür ediyoruz. Bizler hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. 3-4 tane mesaj göndermiş. Vatan TV kameraman arkadaşlarımıza, saz arkadaşlarımıza, rejiye herkese selamlar ve sevgiler göndermiş. Sıradaki eserimiz size gitsin Sinan Şahin kardeşim. Yozgat'tan, o da senin hemşerin, Yerköy'den.
Yozgat'a selamlar, sevgiler olsun hemşerime de toprağıma da.
Buradan Yozgat'a da sevgiler ve selamlarımızı gönderelim senin nezdinde. Halil Akyürek 60.
Abim.
Abiniz. <laughs> Abime sevgiler selamlar, ellerinden öpüyorum. Savaş Kavaş Berat hayırlı <clears throat> Ramazan abime bol bol selamlar demiş Ankara Keçiören'den sizin bir takipçiniz.
Aleykümselam. Kim dedin abi? Özür diliyorum.
Kavaş Berat.
Berat Kavaş.
Kavas Berat. Berat Kavas.
Evet, Berat kardeşim, Kavas ailesine de selamlar, sevgiler olsun. Evet. Benim semtimin aile dostudur o da. Semtimde de oturuyor.
Selamlar olsun buradan Ankara'ya, nezdinde tüm Türkiye'ye selamlar olsun. Hasan Altınışık Bafra'dan kolay gelsin. Demiş Altınışık ailemize, Altınışık, Hasan Altınışık ve herkes ailecek bizi izliyorlarmış. Bize selamlar göndermiş. Sıradaki eserimizi de biz de onlara gönderiyoruz.
Aleykümselam.
Gökhan Çekici 66.
Gökhan Ekici.
Ekici pardon.
Evet.
Özür diliyorum.
<laughs> Olur, olur.
Özür diliyorum. Özür diliyorum. Ramazan Doğan kardeşimiz de kardeşimize Yozgat'tan Yozgat sörmelisi istiyoruz demiş.
Olur.
Evet.
İnşallah olur.
Evet, biz yap.
İlerleyen dakikalarda bir Yozgat sürmelisi tüm Yozgatlılara, hemşerilerimize armağan edelim.
Bundan sonra yapalım hatta.
Bundan sonra yapalım.
Bir tane türkümüz var.
Evet,
Evet, bir türkümüz var. İnşallah okurum.
Tamam.
Seyircilerimize fazla sıkmayalım. Mesajlarımıza devam ederiz. Fehmi Duman dayım yazmış her zamanki gibi. Sevgiler, selamlar gönderiyorum dayıma. <clears throat> Sıradan eser alalım. Ben hakkımı kullandım. Sana vereyim hakkımı.
Canımsın, eyvallah abi.
Çok konuştum.
Sen teşekkür ederim.
Gevezelik yaptım.
Estağfurullah abi ya.
Misafir geldiniz.
O zaman şöyle bir türkü de biz yapalım. Nereden düştüm ben bu aşka? Senin sevdan.
Of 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 of.
Bir bambaşka. La al hocam. Evet.